Hepinize merhaba arkadaşlar. Oran orantı olarak çıkmış kolay soruları çözüyoruz. Kolay, orta, zor şeklinde ayırdık soruları arkadaşlar. Şimdi sorulara bir bakalım. altıncı sorudan devam ediyoruz. Arkadaşlar A bölü B eşittir. Bakın şurada verilmiş. A bölü B eşittir D bölü C eşittir bir bölü ikiymiş. Arkadaşlar bakın. O zaman A bölü B eşittir bir bölü iki diyebiliriz. Aynı şekilde D bölü C'yi de bir bölü iki şeklinde yazabilirsin. Peki burada A'ya bakın A'ya bir K, B'ye de iki K diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı mantık bu şekilde burada D için ve C için de söyleyebilirsiniz. O zaman D'miz de yine bir K oluyor arkadaşım. O zaman B'mizden iki K'ydı. C'miz de yine aynı mantıkla iki K olmuş oluyor. Bakın burada bu eşitlikleri yakalamış olduk. Sonra ne diyor? Olduğuna göre diyor. Şuradaki değer kaçtır diyor. Arkadaşlar bak B ve C gördüğümüz yerlere bu bir K'ları iki K'ları, D ve A gördüğümüz yerlere yine aynı bir, bir K'ları iki K'ları yazacağız. Yani burada oluşturduğumuz kutucuğun içindekileri burada dolduruyoruz. Şimdi B yerine iki K yazdım. C yerine ne yazacağım? Yine iki K yazacağım. Bölü A yerine bir K yazdım. Artı C yerine bakalım bir yerde yanlışlık mı yaptık? Bir yerde yanlışlık. Yukarıda B yerine iki K, C yerine iki K yazdık. A yerine bir K yazdık. D yerine de bir K yazıyoruz arkadaşlar. Gerisi artık toplama, çıkarma, bölme, çarpma, dört işlem yani. Ne geldi? dört K bölü iki K. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığı zaman K'lar gider. dört bölü ikiden cevabımız iki gelmiş olur. Arkadaşlar ben basit şekilde çözüyorum ki bazı öğrencilerimiz var. Basit şekilde uzun uzun anlatım istiyorlar. Şimdi geldim kalemimizin rengini değiştirelim. yedinci soruya geldik. Arkadaşlar soruyu baştan sona okuyorum. A eksi B bölü B verilmiş. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? üç bölü ikiye eşitmiş. Aşağıda başka bir tane daha zımbırtı verilmiş. O da ne? bir eksi B bölü A eşittir C'ymiş. Olduğuna göre C kaçtır diyor arkadaşım. Şurası için arkadaşım iç dış girebilirsin. Girdiğin zaman iki A eksi iki B eşittir üç B mi? Buradaki eksi iki B'yi karşıya at. iki A eşittir beş B olmadı mı? Oldu. O zaman sen burada A yerine ne verebilirsin? Bak A yerine ne verebiliriz arkadaşlar? beş K diyebilirsin. B yerine de iki K dersen denklemi sağlarsın. O zaman buradaki A yerine beş K'yı, B yerine iki K'yı şurada kullanabiliriz arkadaşlar. Kullanalım ki C'ye ulaşabilelim. O zaman bir eksi B'miz ne? iki K. A'mız ne? beş K. Eşittir C değil mi? Bakın arkadaş, soru şu an burada bitti. K'ları sadeleştir.
Burada beş ile biri çarp ikiden çıkar. beş eksi iki bölü beş oldu. Bu da ne geldi? üç bölü beş. Peki bu neydi arkadaşım? C'nin kendisi. Yani hangi şık? Yani C şık olarak da C'yi vermişler. Benzer olmuş. üç bölü beş cevabımız arkadaşlar. Gelelim sekizinci soruya. Bakın ne diyorsun sekizinci soruda? İki çocuğun ağırlıkları oranı beş bölü yedi, farkı ise on iki kilogram olduğuna göre bu çocukların ağırlıkları toplamı kaç kilogramdır? Arkadaşlar bir çocuk A olsun, diğer çocuk B olsun, tamam mı? Bunların ağırlıkları oranı beş bölü yedi mi? O zaman sen bu çocuğun bir tanesi de beş K derken diğerine yedi K diyebilirsin. Sıkıntı yok. Çünkü oranladığın zaman ne oluyor? beş bölü yedi oluşuyor. Doğru mu? Doğru. Sonra ne diyor çocuk bak. Farkı ise demiş burada. Farkı ise on ikiymiş. O zaman yedi K'dan beş K'yı çıkardığımız zaman ne çıkıyormuş cevabımız? on iki K çıkıyormuş. Onu şurada aşağıda güzelce yazalım. yedi K eksi beş K eşittir on ikiymiş arkadaşlar. O zaman burada ne geldi? iki K eşittir on iki ise K'mız neymiş arkadaşlar? K dediğimiz sabit altıymış. Bize ne diyor sonra sorunun devamında? Bu çocukların ağırlıkları toplamı kaç kilogramdır? Arkadaşlar K yerine altı yazarsak A çocuğumuz otuz kilogram, B çocuğumuz kırk iki, kırk iki kilogram. Pardon konuşamadım. kırk iki kilogram toplamları ne yaptı? yetmiş iki yapmış oldu. Devam edelim. dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Kalemimizin rengini bu sefer mavi yapalım. Geldik. dokuzuncu soruyu şöyle bir çekelim. Ne diyor? A bölü dört eşittir B bölü iki eşittir C bölü altı. Arkadaşlar bakın çok basit. Bunların hepsinin eşittirliğine sen bir diyebilirsin. İstersen iki de istersen üç de fark etmez. Ama ben bir diyeceğim. bir dedik şöyle. bir de yazamıyoruz ama. Şimdi bir diyebilmemiz için A'ya ne diyorsun? dört diyorsun. B'ye ne diyorsun? iki diyorsun. C'ye ne diyorsun? altı diyorsun. Ama burada verdiğin değerler sağlayamayabilir. O yüzden sen buraya ne diyorsun? bir değil de bir K diyorsun. Tamam. Bu K'yı bu yüzden kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın bunun da anlatımını yapmış olalım. O zaman şimdi A'ya ne demiş olduk bak arkadaşım? A eşittir dört K oldu. Neden dört K oldu? A'ya dört K verirsen dört K bölü dörtten dörtler sadeleşir. Ne kalır? K kalır. Yani bir K. Bak burayı elde etmiş oluruz, tamam. Aynı mantıktan B bölü ikiye ne verirsen bir K'ya ulaşır. B eşittir iki K'dır. Aynı mantık C eşittir altı K'dır. Tamam. Şimdi burada bulduğumuz K'lı ifadeleri arkadaşım burada kullanacağız. Sonra ne diyor? Olduğuna göre C kaçtır diyor.
Buradaki ifadeleri kullandığımız zaman bak arkadaşlar üç çarpı dört K ne geldi? on iki K. Eksi B'miz neydi? iki K. Eksi iki K. Artı C'miz neydi? altı K. Eşittir. Neymiş arkadaşlar? sekizmiş. Bakın arkadaşlar buradan bak. on. on altı K. on altı K eşittir sekiz. K ne geldi arkadaşım? bir bölü iki. Bize ne diyor? C kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın C'miz burada yazıyor. C neymiş? altı K imiş. Artık K yerine ne yazıyorsun? bir bölü iki. O zaman buraya bir bölü iki yazdığım zaman altı çarpı bir bölü ikiden cevabımız üç gelmiş oldu. Yani Ceyhan şıkkımız. Bakın yine arkadaşlar C'yi sormuş. Yine gitmiş C'yi işaretlemiş. Yani şaşırtıcı. Şimdi geldik arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim. Çünkü burayı kullanmamız lazım. Başka alanımız yok. Aşağıya inemiyoruz. Arkadaşlar geldik onuncu soruya. Şimdi onuncu soruda ne diyor? A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşitmiş ikiymiş. O zaman sen A bölü B'ye iki diyebilirsin. Buradan ne gelir? A eşittir iki B gelir arkadaş. Peki aynı mantık C bölü D için bakarsak C bölü D eşittir iki. Buradan ne geldi? C eşittir iki D geldi. Aynı mantık E bölü F eşittir iki için yaparsan E eşittir iki F gelmiş olur. Peki diyeceksin ki hocam bunu ne için yaptık? Arkadaşlar bak bunu şunun için yaptık. Eğer ki sana sorularda şu şekilde bir zımbırtı verirse buradan artık bunları bulduğun için götürüp rahatlıkla yerlerine yazabilirsin. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar A yerine ne yazacağım? A yerine iki B yazacağım. C yerine iki D yazacağım. E yerine iki F yazacağım. O zaman yazıyorum bak. A var. C var. Bunları değiştireceğim. Bir de ne var? Şurada E var. Geri kalan B'ler, D'ler, F'ler bakın şunlar hiç ellenmiyor. Tamam mı? Bakın burada yalnız bıraktığımız şeyler yerine bunları yazıyoruz demiştik. Haydi yazalım. iki B çarpı iki D çarpı F bölü arkadaşım B'ye duruyor, D'ye duruyor, E yerine iki F yazıyoruz. Bundan sonrası arkadaşlar sadeleştirme bakın. B gitti, B gitti. D gitti, D gitti. F gitti, F gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm bir. Ne kaldı arkadaşım? iki kalmış oldu. Yani Adana şıkkımız bizi karşılıyor. Geldik on birinci soruya. Arkadaşlar bakın.
Şimdi şu soruyu şöyle bir çekelim. Kalemimizin rengini değiştirelim. Diyor ki x bölü y eşittir üç bölü dört arkadaşlar bak x bölü y eşittir üç bölü dört demiş. Tamam. Ve demiş y bölü z, bak y bölü z eşittir iki bölü üç demiş. Sonra sorunun devamını okuyorum. Yapacağımız şeyleri anlatacağım. Olduğuna göre x, y, z sırasıyla hangi sayılarla orantılı, orantılıdır diyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düşünmek gerekiyor. Bak burada x yerine üç K, y yerine dört K yazabilirsin. Ama burada y yerine ne var? iki K var. O zaman sen diyeceksin ki hocam ben burayı iki ile çarpayım. Yukarı iki ile çarpıyorsun, aşağıya da iki ile çarpıyorsun ki eşitlik bozulmasın. Tamam? Dengeyi bozmaman gerekiyor. Neden böyle bir şey yaptık? Burada bak y yerine bir dört alıyor. Burada y yerine iki alıyor. Ben dedim ki buradaki y dört ise buradaki y'yi de ben dört yapmam lazım ki o yüzden iki ile çarpma gibi bir işlem yapabilelim. Tamam. Şimdi bak artık ne oldu? X bölü y eşittir üç bölü dört ve aynı zamanda y bölü z eşittir dört bölü altı. Bak gördük mü? Orantıladık. Şurada kalemimizin rengini daha farklı bir şey yapalım. Siyah yapalım bu sefer. Şimdi artık ben y yerine dört K yazabilirim arkadaşlar. Bak burada dört var, burada dört var artık. Rahatlıkla yazabilirim. Çünkü artık eşitledim. Y eşittir dört K arkadaş. Z eşittir. Bak Z burada ne var, ne gelmiş? altı K gelmiş. X neymiş arkadaşlar? üç K. X eşittir üç K. Bitti. Bu kadar. Peki. X ne? üç K. Y'miz ne? dört K. Z'miz ne? altı K. Hangi sayılarla orantılıdır diyor ya arkadaşlar. üç, dört, altı. Yani Edirne şıkkı burada duruyor. Tamam. üç var, dört var, altı var. Bitti. Bu kadar. Bunların katı demiş olduk K'ları kullanarak. Devam ediyorum. Bakın hmm, güzel bir soru. Arkadaşlar şöyle bir çizgimizi çekelim yine. Sorumuzu okuyalım güzelce. Diyor ki üç yüz otuz ceviz üç kişi arasında sırasıyla bir, bir bölü iki, bir bölü üç sayıları ile orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Payı en az olan kaç ceviz almıştır? Arkadaşlar şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Şimdi üç var, iki var, bir var. üç ile ikiyi çarparsam altılık bir oran yakalarım. Ama ben bunu her zaman kat diyorum. Bakın bu K'yı, katı kullanmayı unutmayın. Oran orantı için sizin işlemlerinizi kolaylaştıracak. Bak altı K dedim. Neden altı K dedim? Onu anlatacağım. Şimdi arkadaşım altı K'yı kullandık çünkü burada iki var, üç var dedik, bir var dedik. ikinin üçünün katı. Ne olabilir? En küçük iki ve üçün katı altı, altı olduğu için altı kat dedim. altı K'yı kullandık. Tamam, şimdi devam ediyorum artık soruya. Şimdi bakın arkadaş. Kalemimizin rengini şuradan mavi yapalım. Şimdi bak bu adam Şurada bir olan adam altı ile biri çarpıyorum. altı katlık bir oran almış. Tamam. bir bölü iki ile altıyı çarpıyorum. O zaman diğer adam yani bir bölü ikilik adam ne kadar almış? bir bölü ikilik adam şuraya yazıyorum. Bak bir bölü ikilik adam üç K'lık almış. bir bölü üçlük adam ne kadar almış? iki K'lık ceviz almış. Bunlar bunları paylaşmış. O zaman birlik adam ne kadar almıştı? altı katlık almış oldu. Bakın arkadaşlar. Bunların hepsini aldı. Şimdi bu adamlar bu kadar ceviz almadı mı arkadaşım? Bunların hepsini aldı değil mi? Aldı. O zaman altı K artı üç K artı iki K. Şimdi bu adamlar üç yüz otuz cevizi paylaşmışlar ya. Orantılı olacak şekilde. O zaman bunların hepsini topluyorum ki üç yüz otuza eşitleyebileyim arkadaşım. Bu bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Topladık. altı ile beşi toplarsak on bir K'yı elde etmiş olurum. on bir K eşittir üç yüz otuz ise K'mız ne geldi arkadaşım? otuz geldi. üç ile çarparsam otuz üç yaparım. sıfır eklerim. üç yüz otuz olur dedik. O yüzden K'yı hemen otuz bulmuş olduk. Diyor ki bize payı en az olan kaç ceviz almıştır? Arkadaşlar payı en az olan ne burada? iki K olan. O zaman sen iki ile otuzu çarparsan altmış cevabına ulaşırsın. altmış cevabımız nerede? Edirne şıkkında bizi karşılıyor. Tamam. Devam ediyorum. Geldik bir başka soruya. Şöyle çizgimizi çekelim yine. Kilosu iki bin sekiz yüz yetmiş beş lira olan peynirden altı yüz kırk gram alan bir kişi kaç lira ödeyecektir? Arkadaşlar kilo diyorsa bin gram yazacaksın. Tamam. bin gramda iki bin sekiz yüz yetmiş beş liraysa kardeşim altı yüz kırk gramda kaç liradır? Bunu hesaplayacağız. Bak burası detay. Markete gittiğin zaman bile bu senin karşına çıkıyor. Yani sen bundan hiçbir zaman kaçamayacaksın. Adam mesela yazmış kilosu yazmış bak. Markete gidiyorsun bin, bin lira yazmış. Bu senin için kolay. Ama adam yazmış ki kilosu kardeşim üç bin beş yüz bilmem ne. Ama tavuğun oradaki gramı mesela sekiz yüz yetmiş beş yazıyor. Misal örnek sallıyorum şu an. Alıyorsunuz ya tavuğun kilosu şu kadar yazıyor. Ama tavuğun bütün tavuğa bakıyorsun orada yazıyor ki dokuz yüz gram ya da sekiz yüz bilmem kaç gram. İşte burada bu işlemler devreye giriyor. O yüzden bunu öğrenmemiz gerek. Yani hayatta nerede kullanıyoruz diyorsanız örnekte verilmiş oldu. Devam edelim şimdi sorumuza. Arkadaşlar bundan sonrası iç dış. O zaman bin çarpı soru işareti eşittir altı yüz kırk çarpı iki bin sekiz yüz yetmiş beş.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir sadeleştirme yapabiliriz. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Şu sıfırlar gider. Sonra altmış dördü ben şu şekilde düşünebilirsem daha mantıklı olur benim için. dört çarpı on altı dersem altmış dörde ulaşırım. Neden böyle bir şey yaptım onu anlatacağım. Buradan da hmm, bir dakika, yirmi beşe bölünüyor mu? beş bölünüyor. iki kere bölünüyor mu? Bölünüyor. iki bin sekiz yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölersem bir, bir, beş mi? Evet, bir, bir, beş. O zaman çarpı yüz on beş çarpı yirmi beş arkadaş. Bak neden böyle bir şey yaptım hemen size küçük şekilde izah edeceğim. Arkadaşlar buradaki yirmi beş ile dördü çarparsam buradaki yüze ulaşmış olur muyum? Ulaşır. O zaman yirmi beş ile dördü çarptığım zaman yüz oluyorsa bunları sadeleştirebilirim. Geri ne kaldı? yüz on beş ile on altının çarpımı. Geri kalan zaten çarpım. Neden? Çünkü burada artık sadece soru işaretimiz kalmış oldu. Çarptığım zaman cevap gelecek. altı kere beş otuz. Elde var üç, altı, üç daha dokuz, altı, beş, bir, bir. Doğru yaptık mı bakalım? Doğru yaptık. sıfır, dört, yedi, sekiz, bin sekiz yüz kırk hangi şık? Adana şıkkımız bizi karşılıyor. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşım geldim bir başka soruya. Sorudan önce şu kısmı silsek ya da silmeden de yapabiliriz. Ben yeşili seçelim bu sefer. A B C sayıları sırasıyla iki, eksi üç, dört ile orantılıdır. Arkadaşım iki, eksi üç, dört ile orantılıysa sen A'ya gidip iki K yaz. B'ye gidip eksi üç K yaz. C'ye gidip dört K yaz. Tedirgin olma. Yaz, yaz direkt. Yazdın mı? Bitti. Senin için her şey artık tamam. Bak yazdın. iki artı B artı C eşittir altı olduğuna göre A kare artı B kare artı C kare toplamı kaçtır diyor senden. Şimdi A'mız iki K'ydı. iki K artı B'miz eksi üç K'ydı. Şuraya eksi üç K yazdık. Artı C'miz dört K'ydı arkadaşım. Eşittir altı. Bakın buradan ne geliyor bunların hepsinin toplamı? Ee, dört, altı, üç K. üç K eşittir altı ise K ne geldi arkadaşım? K'mız iki geldi. Bitti. Bu kadar. Şimdi bizden ne isteniyor? A'nın karesini al, B'nin karesini al, C'nin karesini al ve bunları topla diyor. Bundan sonra zaten artık dört işlem. Çünkü K yerine iki yazacağım. iki yazdığım zaman A'mız ne geldi? dört. B'miz ne geldi? Eksi altı. C'miz ne geldi? sekiz geldi. Bunların karesini alırsan arkadaşım cevap çıkar. dördün karesi ne? on altı. altı artı eksi altının karesi. Bakın arkadaşlar burada eksi altının bildiğiniz parantez karesi geliyor. Eksi altı üzeri iki değil. Yani şu değil.
Burada b kare dediği şey bildiğiniz eksi altının parantez karesi, tamam. Aldığım zaman otuz altı gelir. Artı altmış dört gelir. Bunları topladığım zaman cevap çıkacak. altmış dört ile on altıyı toplarsam seksen olur. otuz altı daha yüz on altı olmuş olur. Yani Adana şıkkımız bizi karşılıyor. Devam edelim. Bir sonraki soruda geldik. Un, yağ ve şeker ağırlık bakımından bakın arkadaşlar. Sırasıyla iki, üç, dört oranında karşılaştırılarak, bir dakika pardon yanlış okudum. Ne demiş orada? iki, üç, dört oranında karıştırılarak arkadaşlar özür dilerim. Karıştırılarak on sekiz kilogramlık bir hamur yapılıyor. Kullanılan un miktarı yağ miktarından kaç kilogram azdır? Arkadaşlar un, yağ olsun, şeker olsun. Bak, bu şekilde yazdık. Şimdi sırasıyla demiş ya, una iki geliyor, o zaman iki K. Yağ ne geliyor? üç geliyor, üç K. Şekere ne geliyor? dört geliyor, dört K. Bak katlarını yazdım güzel kardeşim. Aynı mantık. Sabahtan beri aynı şeyi yapıyoruz. Tamam. Bunların hepsi karıştırılmış bak. Bu oranlar karış-, karıştırılmış. Sonra ne çıkmış? on sekiz kilogramlık bir hamur yapılmış. E bunların hepsini karıştırıyorsan bunların hepsini topluyorsun. Çünkü bunların hepsini bir kaseye atıyorsan bunların hepsini. Hepsini attığın için ne oluyor? on sekiz kilogramlık bir hamur elde edilmiş. E hepsi bir kasedeyse bunları toplamış oluyorsun. Topladım iki K, üç K, beş K, dört K daha dokuz K. dokuz K eşittir on sekiz kilogramlık bir ağırlık yapıyorsa, bakın arkadaşlar buradaki K ile kilogram farklı. O yüzden şunları şuradaki kilogramı sileyim. K'mız buradan ne geliyor güzel kardeşim? K'mız buradan iki geliyor. Bizden neyi istiyor soru? Kullanılan un miktarı, un miktarı bakın burada K iki bulduk mu bulduk. O zaman un kaç kilogrammış? dört kilogrammış. Yağ kaç kilogrammış? altı kilogrammış. Şeker kaç kilogrammış? sekiz kilogrammış. Bizden ne diyor bak? Un miktarı yağ miktarından, yani şuradaki yağdan kaç kilogram azdır? altıdan dört çıktığı zaman ikiye ulaşmış olurum ya da iki kilogram azdır diyebilirsin. Buradaki K dediğimiz şeyler kilogram arkadaşlar. K kullanmaktan bezdik diyebiliriz. Şimdi devam edelim. on altıncı soruda bizi ne karşılıyor? Diyor ki X bölü Y üçmüş. Olduğuna göre iki x y bölü x kare artı y kare kesrinin değeri kaçtır diyor bizlere. Arkadaşlar x bölü y eşittir üç ise bakın burada farklı bir şey de yapabiliriz. X eşittir üç y'yi de kullanabilirsin.
İstersen y yerine k dersin. X yerine üç K dersin. Yine bizim yönteme de gidebilirsin. İkisini de yapacağım. İki yolda yapacağım. Bir tanesi için şunu yapacağız. Bir tanesi için de x yerine üç K, y yerine k kullanacağız. Bakalım cevap değişecek. Şimdi önce birinci yolu izleyelim arkadaşlar. X eşittir üç y. Yani x gördüğümüz yere üç y'yi yazacağız. Tamam, devam edelim. iki çarpı şöyle iki çarpı x yerine üç y yazdık mı yazdık. üç y çarpı bir de şurada y'miz var arkadaşım. O y'yi de yazdık. Tamam. Bölü x kare demiş. O zaman ben buranın her tarafı karesini alırsam arkadaşım buranın da karesini almış olurum. Ne gelir? üçün karesi dokuz. Y'nin karesi y kare olur. Artı bakın burada zaten y kare kendisi y kare olarak kalır. Eşittir. üç kere iki altı. Buradan kalemimizi değiştirelim. Daha rahat olsun. üç kere iki altı. iki tane y var. Ne oldu? Y kare oldu. Şurada yapalım. Biraz aşağı doğru çekeyim. Sizler de görün. Şuradan altı y kare oldu değil mi? Evet. Şimdi bak. Y kareden burada dokuz tane var. Burada y kareden bir tane var. O zaman y kareden bir tane var. dokuz tane var. Toplarsam on tane y kare olur. Buradan bak güzel kardeşim y kareler gider. Birbirlerini sadeleştirdi. altı. Aşağıda on var. ikiye böldüğüm zaman üç. ikiye böldüğüm zaman beş yapar. Yani üç bölü beşe ulaşmış oluruz. Geldik bir de ikinci yola. İkinci yol içinde ne demiştik? K yerine üç K, Y yerine K kullanacaktık arkadaşlar. O zaman X yerine üç K'yı yazalım. Soruda bize ne verilmiş? iki çarpı X çarpı Y verilmiş. iki çarpı X yerine üç K yazdık. Çarpı Y yerine K yazdık arkadaşlar. Bölü. X yerine ne yazacaktık? üç K yazacaktık. E karesini almış. O zaman dokuz K kare. Artı Y yerine K yazacaktık. Bak burada Y kare var. O zaman K kare. Aynı mantık güzel kardeşim. Yukarısı altı K kare geldi. Bölü. Aşağısı yine aynı K kareden dokuz tane var. Burada K kareden bir tane var. Topladım. on tane K kare olur. K kareler yine sadeleşir. Yine aynı sadeleştirmeden üç bölü beşe ulaşmış oluruz. Tamam mı? Ne demiştik? Hiçbir şey değişme demiştik. Aynı mantık değişmedi. Yani arkadaşım şunu söylemeye çalışıyorum. İster yukarıda K'lı ifadeleri kullan. İster götür ilk başta dediğimiz gibi X yerine üç y'yi kullan. Yine aynı şeyler gelecek. Sen hangisini daha hızlı düşünüp yapabiliyorsan oradan git. Ama ben ikisini de göstermekle mükellef. Tamam. Geldik on yedinci soruya. A B C sayıları sırasıyla on üç, on iki, beş sayıları ile orantılıdır. Arkadaşlar bak A, B, C yazacaksın. Şuradan kalemimizi değiştirelim.
Yine aynı şeye gittik. Kırmızı olsun. Şöyle çizdik. Arkadaşlar sayıları ile orantılıdır diyor. O zaman A'mız ne? on üç K. B'miz ne? on iki K. C'miz ne? beş K. Bu kadar. Bak bitti. Sonra götür diyor ki B artı C eksi A eşittir sekiz olduğuna göre A kaçtır diyor. E sen buradaki bu ifadeleri götür. Burada kullan. B'miz ne? on iki K. on iki K artı C'miz ne? beş K. beş K. Eksi A'mız ne? on üç K. Eşittir sekiz. Bak güzel kardeşim. Zaten burası ne? on yedi. on üç çıktığı zaman ne geliyor? dört K. Eşittir sekiz ise K'mız ne geldi? iki geldi. O zaman K'mız iki geldiyse güzel kardeşim bizden neyi istiyor? A'yı istiyor. O zaman on üçte iki çarptığı zaman yirmi altı cevabına ulaşmış oluyorum. Yine Ceyhan gelmiş oldu. Ya bu kadar C'nin fazla çıkıyor olması da beni şaşırtıyor açıkçası. Devam edelim. Geldik. A artı B bölü A dört ise diyor. A artı B bölü B'nin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Yine bakın aynı mantık aslında. A artı B bölü A eşittir dört ise demiş. Burada iç dış girdiğimiz zaman ya da buradaki A'yı buraya çarpma olarak attığımız zaman her şey bizim için kolay olacak. A artı B eşittir dört A. At buradaki A'yı bu tarafa. B eşittir üç A mı? Bitti. İster götür B yerine üç A yaz. İstersen soruyu uzat. B yerine üç A değil de A yerine K yaz. B yerine üç K yaz. Götür bir de buradan uzun uzun bunu da olabilir. Ama benim nacizane fikrim artık şurayı yakaladıysan daha fazla buralara gidip kalemle şunları yazmaya uğraşma. Yani o kalemin ucu sınavda sana lazım olacak. Açık konuşayım. Zamanı geçtik, kalemin ucu bile lazım olabiliyor. Çünkü o kalemin ucunu açarken sıkıntı yaşıyorsun. Ben yaşadığım için söylüyorum arkadaşlar. O yüzden neyi kullanacağız? Şu kısmı kullanacağız. O zaman götürüp şu kısımda kullanalım. Bakın B yerine üç A yazıyorum. A ile alakalı bir durum yok. A artı B yerine üç A yazdım. Bölü aşağıda da üç A var. Eşittir yukarısına geldi. dört A bölü üç A. Arkadaşlar gerisi artık sadeleştirme. A'lar gittiği zaman dört bölü üç bizim cevabımız olmuş oldu. Bakalım başka var mı? Başka yok. on dokuzuncu sorumuz son sorumuz arkadaşlar. Haydi hep birlikte bitirelim. Ne diyor? Aynı mantık, aynı mantık, aynı mantık. Ben artık şu şekilde yapacağım. A'ya arkadaşlar iki K derken B'ye bir K diyeceğim. Yine aynı mantık bak. C bölü D eşittir ikiymiş. O zaman sen yine aynı C'ye iki K'yı kullanabilirsin. D'ye de yine bir K'yı kullanabilirsin. Tamam mı? İstersen K'lar değil git direkt iki yaz. Bak. Sizler için.
Şunu şu şekilde bu soru için kullanabiliriz. A yerine iki, B yerine bir yaz güzel kardeşim. C yerine iki, D yerine bir yaz. Fark etmez. Çünkü zaten burada K'lar sadeleşecek. Yerine yazalım. Devam edelim. Bak burada ne diyor? A artı B, yani şunların toplamı ne geldi? üç bölü B'miz ne? bir yazmama gerek var mı? Yok. Çarpı ne diyor? C, C artı D, C artı D burada topladığımız zaman üç geldi. Bölü ne diyor? C, C'den iki geldi. O zaman ta, çarptığımız zaman ne geliyor? dokuz bölü iki geliyor. Yani Bursa şıkkımız bizi karşılıyor. İstersen burada K'ları da kullanabilirsin. Bak şimdi. Uzun uzun yap diyorsan hocam sana uzun uzun da çözerim. A eşittir iki K. Aynı zamanda C eşittir de iki K. B eşittir bir K. Aynı zamanda D eşittir bir K. Bak burada götürüp uzun uzun da yazarak çözebilirsin. Aynı şey çıkacak güzel kardeşim. Tamam. Arkadaşlar, oran orantı olarak çıkmış kolay soruları çözmüş olduk. Demiş olduğumuz gibi videonun en başında kolay, orta, zor şeklinde çıkmış soru çözümleri gelecek. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. İstek soru çözümleriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.